Selam herkese, PİMAT bire hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde mutlak değer denklemlerini işleyeceğiz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz videoların altına beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başlayalım beraber. Mutlak değer denklemlerini çözerken birkaç gruba ayıracağız mutlak değer denklemlerini. Birincisi mutlak değer x eşittir a şeklinde olan denklemler. Bunları çözerken tabii neyin mutlak değeri a'dır diye düşüneceğim. Artı a olabilir ya da eksi a olabilir. Yani bir pozitif bir negatifini düşüneceğim. Buradan çözüm kümesi bulacağım. Şimdi örnek üzerinden gösterelim hemen. Bakın mutlak değer iki x eksi beşin on bire eşit olduğunu vermiş. Bizden çözüm kümesini istiyor. Şimdi neyin mutlak değeri on birdir? Bu mutlak değerin içindeki ifade artı on bir de olabilir, eksi on bir de olabilir. Çünkü eksi on birin de mutlak değeri on bir, on birin zaten on bir mutlak değeri. Dolayısıyla iki x eksi beşi ben bir on bire eşitleyeceğim ve iki x eksi beşi bir de eksi on bire eşitleyeceğim. Normal denklem çözüyorum. Eksi beşi diğer tarafa attım. Artı beş. Yani iki x eşittir on altı. Her iki tarafı ikiye böldüm. Buradan x eşittir sekizi buldum. Şimdi diğer taraftan da o denklemi de çözeceğim gene. Eksi beşi e, eksi on birin yanına attım. Artı on, artı beş. iki x eşittir eksi altı. Her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir eksi üç. Dolayısıyla bu denklemin çözüm kümesi sekiz ve eksi üçten oluşur. Hemen çözüm kümesi, kümesini de yazalım. sekiz ve eksi üçten oluşan küme deriz. Evet, denklemin çözüm kümesini istemiş. Ne demiştik? Mutlak değerin içi pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Neyin mutlak değeri sekizdir diye düşünüyorum. Artı sekiz de olabilir, eksi sekiz de olabilir. O zaman ben iki x eksi dördü sekize eşitleyeceğim. Ya da iki x eksi dört eksi sekize eşittir diyeceğim. İki ayrı değer bulacağım. Çözüyorum. iki x eksi dördü sekizin yanına attım. Artı dört oldu. Yani iki x eşittir on iki. Her iki tarafı ikiye böldüm. Buradan x eşittir altıyı buldum. Aynı şekilde diğer denklemi çözüyorum. Eksi dördü eksi sekizin yanına attım. Artı dört. iki x eşittir eksi dört. ikiye böldüm her iki tarafı. X eşittir buradan eksi ikiyi buldum. O zaman çözüm kümesi nereden oluşacak? altı ve eksi ikiden oluşacak.
Şimdi denklemin çözüm kümesi nedir diyor. Gene aynı şeyi yapacağım ama önce bir düzenlemem lazım. Hep mutlak değer eşittir şeklinde yazmıştık. Gene aynı şeyi yapıyorum. Artı dördü diğer tarafa atıyorum. Bakın iki çarpı mutlak değer x eşittir sekiz eksi dört oldu. Yani iki çarpı mutlak değer x eşittir dört oldu. Mutlak değer x'i yalnız bırakmak için her iki tarafı ikiye böldüm. Dolayısıyla mutlak değer x eşittir iki oldu. Şimdi artık çözebilirim. Ne demiştik? Neyin mutlak değeri ikidir diye düşünüyorum. O zaman x ne olabilir? Ya iki olacak ya da eksi iki olacak. Yani x'in alabileceği iki değer var. Ya ikidir ya da eksi ikidir. Çözüm kümesi de iki ve eksi ikiden oluşur. Evet, çözüm kümesini istemiş. Yine aynı şeyi yapıyor. Mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmak için önce beşi atıyorum diğer tarafa. altı çarpı mutlak değer x eksi iki eşittir eksi bir, pardon eksi beş. Diğer tarafa geçirken işaret değiştireceğiz. Eksi beş. Dolayısıyla altı çarpı mutlak değer x eksi iki eşittir eksi altı oldu. E, mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmak için eşitliğin her iki tarafını altıya böldüm. Mutlak değer x eksi iki eşittir eksi bir oldu. Şimdi düşünüyorum. Mutlak değerin içine ne yazarsam ben mutlak değerin değeri eksi bir olur. Buraya ne yazmalıyım? Ne yazarsanız yazın hiçbir şey, hiçbir sayı eksi bire eşit olamaz. Yani mutlak değeri nasıl tanımlamıştık biz? Sayı doğrusu üzerinde bir sayının sıfır başlangıç noktasına olan uzaklığı demiştik. Uzaklık negatif olamayacağı için böyle bir değer bulamayız. Yani böyle bir x değeri yoktur. Dolayısıyla çözüm kümemiz boş kümedir. Evet, gene denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı. Amacımız da mutlak değer eşittir a şeklinde yazmak. O yüzden mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmaya çalışıyorum. Önce altıyı atacağım diğer tarafa. Eksi üç çarpı dört eksi x eşittir eksi on iki eksi altı. İşaret değiştirdiğimizi unutmayın. Eksi üç çarpı dört eksi x eşittir eksi on sekiz oldu. Mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmak için eşitliğin her iki tarafını eksi üçe bölüyorum. Mutlak değer dört eksi x eşittir. Eksinin eksiye bölümü artı on sekiz bölü üçten altı. Şimdi gene aynı şeyi düşünüyorum. Mutlak değerin içine ne yazarsam mutlak değeri altı olur. Artı altı olabilir ya da eksi altı olabilir. Yani ayrı ayrı bulacağım şimdi. Yani dört eksi x altıya eşit olabilir ya da dört eksi x eksi altıya eşit olabilir.
Eğer eksi, yer değiştirelim. Eksi x'i bu tarafa atayım. Artı x. dört burada. Artı altıyı geçirdim. Eksi altı. Yani eksi iki eşittir x olur. Yani x'in bir değeri eksi iki olur. Diğerini bulalım. Gene eksi x'i diğer tarafa attım. Artı x. dört burada. Eksi altıyı attım. Artı altı. on eşittir x olur. Dolayısıyla x'in alacağı iki değer vardır. on ve eksi iki toplamlarını istemişti. Toplamları da sekiz olarak bulunur. Burada birden fazla mutlak değerli ifade var. Şimdi onları bir düzenleyelim. Birbirlerine benzediklerini görüyorsunuz. Şöyle bir özellik göstermiştik. Mutlak değer x ile mutlak değer eksi x birbirine eşittir. Dolayısıyla mutlak değer x eksi dört ile mutlak değer dört eksi x birbirine eşittir. Birini diğer türlü yazabilirsiniz yani. X eksi dördün mutlak değeriyle dört eksi x'in mutlak değeri eşittir. Şimdi ben de yazıyorum. üç çarpı mutlak değer x eksi dört çarpı pardon eksi beş çarpı bunun yerine de dört eksi x mutlak değeri yerine gene x eksi dördün mutlak değeri diye yazıyorum. Eksi eşittir eksi on dört. üç tane mutlak değer x eksi dörtten beş tane mutlak değer x eksi dördü çıkarırsanız eksi iki tane mutlak değer x eksi dört kalır. Eşittir eksi on dörde. Mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmak için her iki tarafı eksi ikiye böldüm. Dolayısıyla mutlak değer x eksi dört eşittir. Eksinin eksi eksiye bölümü pozitif. on dört bölü ikiden de yediyi buldum. Şimdi ne yapıyorum? Diyorum ki mutlak değerin içi artı yedi de olabilir, eksi yedi de olabilir. İkisinin de mutlak değeri nedir? yedidir. Bir yediye bir de eksi yediye eşitleyeceğim. Yani x eksi dört ya yedi olacak ya da x eksi dört eksi yedi olacak. Eğer yedi olursa eksi dördü de yanına atarsınız. Artı on bir olur. Eğer eksi yedi olursa eksi dördü yanına attığınızda artı dört olur. Yani eksi üç olur. Denklemin çözüm kümesi eksi üç ve on birden oluşur. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin çarpımı nedir demiş. Tamam, şöyle mutlak değer özelliği öğrenmiştik biraz önce kullandığımızın dışında. A çarpı B'nin mutlak değeri mutlak değer A çarpı mutlak değer B'ydi. Bunu kullanacağım şimdi. Mutlak değer eksi x, yani onu da şöyle yazayım. Mutlak değer x ile mutlak değer eksi x birbirine eşitti. Bunu da kullanabiliriz. Yani şöyle yapıyorum. Mutlak değer eksi x yerine mutlak değer x yazıyorum. E, mutlak değer eksi iki x yerine de iki çarpı mutlak değer x yazıyorum. Bu şuradan geldi bakın. Şurada göstereyim.
Bu ne demek? Eksi ikinin mutlak değeri çarpı x'in mutlak değeri demek. Eksi ikinin mutlak değeri ikidir. iki çarpı mutlak değer x buradan geldi. Eksi on iki bölü, aynı şey aşağıda da geçerli. üç çarpı x eksi iki çarpı mutlak değer x eşittir iki. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Bir tane mutlak değer x burada var. iki tane burada var. üç tane mutlak değer x'im oldu. Eksi on iki. üç tane mutlak değer x'ten iki tane mutlak değer x'i çıkarırsak bir tane mutlak değer x kalır, eşittir iki. Şimdi bu denklem için içler dışlar çarpımı yapıyorum. üç tane mutlak değer x eksi on iki eşittir iki tane mutlak değer x'e. Sonra mutlak değer x'leri eşitliğin bir tarafına topluyorum. Yani bunu buraya geçiriyorum. on ikiyi de bu tarafa geçireyim. üç çarpı mutlak değer x eksi iki çarpı mutlak değer x eşittir on iki. üç tane mutlak değer x'ten iki tane mutlak değer x çıktığı zaman bir tane mutlak değer x'imiz kalır. O da on iki. Şimdi neyin mutlak değeri on ikidir? Artı ya da eksi on ikinin. Yani x değerimiz ya on iki olacak ya da eksi on iki olacak. Ee, x'in alabileceği değerlerin çarpımı istemişti. on iki ile eksi on ikiyi çarparsak da eksi yüz kırk dördü buluruz. Ama kırk dört yazdım. Hemen düzelteyim. Eksi yüz kırk dördü buluruz. X'in alabileceği değerlerin toplamını istemiş bu defa verilen eşitlikte. Gene gördüğünüz gibi mutlak değer işleri birbirine benziyor. Bakın birinci mutlak değerin içini iki parantezine alırsak, hatta dördü alalım. dört parantezini alırsam x eksi birdir. Ortak parantezini alıyorum. İkinci mutlak değerin içinde iki parantezini alıyorum. X eksi birdir o da eşittir on. Şimdi dördün mutlak değeri zaten dörttür. Dışarı dört olarak çıktı. X eksi bir kaldı. Bunu bilmiyoruz işaretini çünkü. iki mutlak değer dışına iki olarak çıktı. X eksi bir kaldı. Eşittir on. Şimdi ortak olan ne burada? X eksi birler. Yani dört tane x eksi bir, x eksi birin mutlak değerinden iki tane x eksi birin mutlak değerini çıkarırsanız gene iki tane x eksi birin mutlak değeri kalır. Eşittir on. Mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmak için eşitliğin her iki tarafını ikiye böldüm. Dolayısıyla mutlak değer x eksi bir eşittir beş oldu. Şimdi bunun çözümünü yapacağım. Bakın ne yapıyorum. Mutlak değer x eksi bir beşe eşitse mutlak değerin içindeki ifade artı ya da eksi beşe eşit olacak demiştik. Hatırlarsanız beş ya da eksi beş olacak. Her ikisini de ayrı ayrı eşitleyip x değerlerini bulacağım. Yani x eksi bir ya beşe eşit olacak ya da x eksi bir eksi beşe eşit olacak. Eğer beşe eşit olsa eksi bir de yanına atarsanız x'in değeri altı olur. Eğer eksi beşe eşitse eksi bir yanına attığınızda eksi dört olur. Dolayısıyla x'in alabileceği iki değer var. altı ve eksi dört. Bunların toplamını istemişti. Toplamı da iki olur.
Gene bir denklem vermiş. Denklemin kökleri toplamı nedir diyor. Bakalım. Şimdi dikkatlice bakarsak iki tane mutlak değer var. Birinci mutlak değer ifadeyi alıyorum. Bakın mutlak değer içinde üç çarpı altı eksi x mutlak değeri eksi bir. Şimdi bunun değeri ya sekiz olabilir ya da eksi sekiz olabilir. Önce bunu yazıyorum. Tamam. Şimdi bu iki durumu değerlendireceğim şimdi. Eğer bu sekiz ise bunu çözmek için mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmak için öncelikle eksi biri diğer tarafa atacağım. Artı bir olacak yani dokuz. Sonra üçe bölüyorum ki mutlak değerli ifade yalnız kalsın. Dolayısıyla altı eksi x'in mutlak değeri eşittir üç olacak. Şimdi buradan gene aynı şeyi söyleyeceğim. Neyin mutlak değeri üçtür? Artı üç ya da eksi üçün. Yani bunu bir üçe bir de eksi üçe eşitleyeceğim. Buradan x değerleri bulacağım. Bulalım bakalım. altı eksi x üçe eşit olabilir ya da altı eksi x eksi üçe eşit olabilir. üçe eşit olursa x'in değeri üç olur. Eksi üçe eşit olursa x'in değeri dokuz olur. Bakın iki tane x değeri buldum buradan. üç ve dokuz. Şimdi ikinci kısma geçelim. Gene burada da aynı mantığı yürüteceğim. Mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmak için öncelikle eksi biri atıyorum diğer tarafa. Artı bir olarak geçti. Eksi sekiz artı bir eksi yedi oldu. Mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmak için bu sefer katsayısına bölüyorum eşitliğin her iki tarafını. Dolayısıyla mutlak değer altı eksi x eşittir. Eksi yedi bölü üç oldu. Hiçbir sayının mutlak değeri eksi yedi bölü üçe eşit olamaz. O yüzden buradan bir kök gelmez. Buradan kök yok diyoruz. O zaman iki tane kökümüz var. üç ve dokuz. Köklerin toplamını istemişti. üç ile dokuzun toplamı da on iki olarak yazarız. Şimdi mutlak değer denklemlerinin girişinde demiştim ki iki farklı mutlak değer denklemi çözeceğiz. Birincisi hatırlarsınız şöyle demiştim. Mutlak değer x a'ya eşitse x ya a'ya eşittir ya da x eksi a'ya eşittir. Bu tarz denklemleri çözeceğiz demiştim ve onunla ilgili çözüm yaptık. Şimdi ikinci grup denklemlerimiz mutlak değer fx mutlak değer gx'e eşitse bu tarz denklemleri nasıl çözeceğiz? Yani eşitliğin her iki tarafında da mutlak değerli ifade varsa bir aynı işaretli alacağız bakın. Bir de zıt işaretli alacağız. Şimdi ikisini de artı artı almış. Eksi eksi de alabilirsiniz. Fark etmez. Önemli değil. Ee, ve zıt işaretli alacağız. Mesela f artı g'yi eksi ya da f eksi g'yi artı alacaksınız. Yani aynı işaret ve zıt işaret önemli burada. Ee, bununla ilgili soru çözelim bakalım.
Evet, mutlak değer dört x eksi bir, mutlak değer iki x artı on bir eşitse bu denklemin çözüm kümesi. Ne dedik? Ee, bir, şey, bir aynı işaretli bir de zıt işaretli alacağız. Yani ne yapacağım ben? dört x eksi bir eşittir iki x artı on bir. Bakın aynı işaretli aldım. İkisini de pozitif ve dört x eksi bir eşittir ters işaretli alacağım. Yani eksi iki x eksi on bir. Yani şunu uyguluyorum. Mutlak değer fx mutlak değer gx'e eşitse ya fx gx eşittir ya da fx eksi gx eşittir. Bunu uyguluyorum. Şimdi bilinenler bilinmeyenler yapıyorum. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. dört x burada var. iki x'i geçirdim. Eksi iki x. on bir burada var. Eksi bir geçirdim. Artı bir. Dolayısıyla iki x on iki x buradan altı oldu. Devam ediyorum. Burada da aynı şeyi yapıyorum. Bilinenler bilinmeyenler. dört x eksi iki, eksi iki x'i geçirdim. Artı iki x. Eksi on bir vardı. Eksi biri geçirdim. Artı bir. Dolayısıyla altı x eşittir. Eksi on. X eşittir. Eksi on bölü altı. iki ile sadeleştirirseniz eksi beş bölü üç olur. Dolayısıyla bu denklemin çözüm kümesi altı ve eksi beş bölü üçten oluşur. Evet, bu defa denklemin çözüm kümesini vermiş, A'nın alabileceği değerlerin toplamını istemiş. Ne demiştik denklemin çözümü için? Bir aynı işaretli, bir ters işaretli alacağız. Şimdi buradaki bir ve iki neyi veriyor bize? X değerlerini veriyor. X'e bir verebilirsiniz ya da X'e iki verebilirsiniz. X bir, X iki diyelim biz buna. Şimdi bir aynı ve zıt işaretli alıp yerine yazabiliriz ya da şöyle de yapabiliriz. Önce birini verelim. Mesela x bir eşittir bir için birinci x değerimizi verelim. A çarpı bir artı altı eşittir üç çarpı bir artı üç. Yani mutlak değer A artı altı eşittir üç, üç, altı. altının mutlak değeri zaten altı. Şimdi A artını, pardon, A artı altının mutlak değeri altı ise mutlak değerin içi ya altı olacak ya da eksi altı olacak. Dolayısıyla buradan A artı altı ya altıya eşit olacak ya da A artı altı eksi altıya eşit olacak. altıya eşitse A'nın değeri sıfır olur. Eksi altıya eşitse A'nın değeri eksi on iki olur. Tamam, bu kalsın. Şimdi devam ediyorum. A, e, x'e bir verebiliriz ya da x'e iki verebiliriz dedik. Şimdi x'e iki verirsek ne olur? Bakalım. X'e iki yazıyorum. A çarpı iki artı altı eşittir üç çarpı iki artı üç. Yani mutlak değerin içi iki A artı altı oldu. Diğeri de dokuz oldu. dokuz mutlak değeri zaten dokuzdur. Burada da aynı şeyi yapıyorum. Yani diyorum ki mutlak değerin içi artı dokuz ya da eksi dokuz olacak.
Evet, neyin mutlak değeri dokuzdur? Artı dokuzun ya da eksi dokuzun. Dolayısıyla iki a artı altı ya dokuz olacak ya da iki a artı altı eksi dokuz olacak. Eğer dokuz olursa gene denklem gibi çözüyorum. iki a eşittir üç olur. A buradan üç bölü iki olur. Eğer eksi dokuz olursa iki a eşittir eksi on beş olur. altıyı attığınızda eksi altı olacak. A buradan eksi on beş bölü iki olur. Şimdi A'nın alabileceği değerlerin toplamı. Bakın bir de burada A ile ilgili bir bilgi vermiş. A elemanıdır R diyor. Reel sayı. Eğer doğal sayı deseydi ya da tam sayı mesela şu kesirli ifadeleri alamayacaktık. Şimdi A'nın alabileceği değerlerin toplamını istiyor. Şimdi A sıfır olabilir dedik. Eksi on iki olabilir dedik. Artı üç bölü iki olabilir dedik. Eksi on beş bölü iki olabilir dedik. sıfır eksi on iki eksi on iki yapar. Şu kesirleri de toplarsanız ne yapar? Eksi on iki bölü iki yani eksi altı yapar. Dolayısıyla toplamları da eksi on sekiz olur. Evet, gene bir denklem vermiş bize. Denklemin çözüm kümesi diyor. Şimdi baktığınız zaman gene benzer bir şeyler görebiliyorsunuz gibi. Mesela x kare eksi dokuzun iki kare farkı olduğunu görebilirsiniz. Ben x kare eksi dokuz yerine x artı üç, x eksi üç diye yazarım. Sonra bakın ne yapacağım bunu. Mutlak değer özelliklerinde şöyle bir şey görmüştük hatırlarsınız. A ile B'nin çarpımı mutlak değeri, mutlak değer A çarpı mutlak değer B'ye eşit. Ben de şuradaki çarpımı ayrı ayrı yazabilirim. Yani mutlak değer x artı üç çarpı mutlak değer x eksi üç eksi mutlak değer x eksi üç eşittir sıfır diyebilirim. Şimdi bu burada ortak olan ne burada? Mutlak değer x eksi üç. Mutlak değer x eksi üç parantezine alırsam birinci ifademde mutlak değer x artı üç kaldı. Eksi ikincide bir kaldı. Eşittir sıfır. Şimdi bir çarpma işlemin sonucu ne zaman sıfır olabilir? Çarpanlardan en az biri sıfırsa. Yani ya bu sıfır olacak ya da bu sıfır olacak. Ben o zaman ikisini de ayrı ayrı düşünüyorum. Diyorum ki mutlak değer x eksi üç sıfırsa bunun sıfır olmasının tek bir şartı var. İçinin, mutlak değer için sıfır olması. Yani x eşittir üç olur. Veya diğerini sıfıra eşitleyeceğim. Mutlak değer x artı üç eksi bir eşittir sıfırsa eksi bir diğer tarafa atıyorum. X artı üç eşittir, pardon mutlak değer x artı üç eşittir bir. Şimdi mutlak değer x artı üç ne zaman bire eşit olur? Mutlak değerin içi bir ya da eksi bir olduğunda. Şimdi ayrı ayrı çözeceğim bunu. X artı üç ya bire eşit olabilir ya da x artı üç eksi bire eşit olabilir. bire eşitse x'in değeri eksi iki olur.
Eksi bir eşitse x'in değeri eksi dört olur. Dolayısıyla x'in alabileceği değerlere baktığımız zaman neler aldı x değerleri bakalım. Eksi üç değerini aldı. Eksi iki değerini aldı ve eksi dört değerini aldı. Eksi dört, eksi iki ve üç, yani D seçeneği olarak yazabiliriz. Bu soruyu şöyle de çözebilirdiniz. Bakın. Hemen alternatif bir çözüm sunayım size. Ee, şu ifadeyi diğer tarafa attığınızda şöyle bir şey çıkardı. X kare eksi dokuzun mutlak değeri eşittir mutlak değer x eksi üç olurdu. Şöyle bir şey çıkardı. Şimdi nasıl tanımlamıştık? Mutlak değer fx eşittir mutlak değer gx'e ise fx gx'e eşit olabilir dedik ya da fx gx'in eksi işaretlisine eşit olabilir dedik. Burada da aynı şeyi yapabilirdik. Yani x kare eksi dokuz eşittir x eksi üç, bir bunu kullanırdık. Bir de x kare eksi dokuz eşittir eksi x artı üçü kullanırdık. Şimdi burada ikinci dereceden denklem çıkacak. Tabii çarpanlar ayırmayı öğrendiniz, yapabilirsiniz bunu ama e, bu biraz belki zorlayabilirdi sizi. X kare, hepsini bir tarafa atıyorum. Eksi x eksi altı eşittir sıfır oluyor. Şimdi çarpanlara ayırıyorum. Öyle iki sayı bulacağım ki çarpımları eksi altı, toplamları eksi bir. Eksi üç ile artı iki çarparsanız eksi altı, toplarsanız iki. Demek ki e, kökün bir tanesi, x değerin bir tanesi e, eksi iki olacak. Bir tanesi de üç olacak. Şimdi buradan bulduk x değerlerini. E, üç ve eksi iki. Aynı şeyi burada yapıyorum. Hepsini bir tarafa topladım. X kare artı x eksi on iki eşittir sıfır. Şimdi çarpanları ayırıyorum. Burada da çarpımları eksi on iki, toplamları artı bir olan artı dört ile eksi bir, pardon eksi üç. Çarparsanız eksi on iki, toplarsanız artı bir olur. Yani kökün bir tanesi eksi dört olur ve kökün bir tanesi üç olur. Şimdi x'in e, neyin istemişti bizden? Çözüm kümesini istemişti. Bakın çözüm kümesi iki tane üç var. Tekrarlayan elemanı bir defa yazıyoruz. Bir tane eksi dört var. Bir tane de eksi iki var. Buradan da aynı cevabı bulurdunuz.